Herkese merhabalar. Bugün coğrafya dersinin piramitler konusuyla beraberiz değerli arkadaşlarım. Nüfus piramidi, nüfus konusunun soru gelen, en fazla soru gelen bölümünü teşkil eder. O sebeple nüfus piramidini bilmek avantajlıdır. Nüfus piramidi son derecede kolay bir konudur. Öncelikle nüfus piramidi nedir? Bir ona bakalım. Nüfus piramitleri bir ülkenin, bir ülkenin e, yaş ve cinsiyetlerine göre dağılımını, yaş ve cinsiyetlerine göre dağılımını gösteren bir e, grafiktir değerli arkadaşlarım. Yaş ve cinsiyet, dikkat edelim. Yaş ve cinsiyet. Ne demek bu? Her yaştan hangi cinsiyette ne kadar nüfus var onu göstermek için e, çizilmiş bir piramittir, bir grafiktir değerli arkadaşlarım. Buna ilk baktığımızda, bu şekle ilk baktığımızda burada da görüldüğü üzere kadın nüfus kırmızı, erkek nüfus turkuaz renkle gösterilmiş. Bu aralardaki yatay sütunlar da yaşların dilimlerini göstermekte. kırk beş kırk dokuz, altmış beş altmış dokuz yaş gibi. Her yaş diliminde ne kadar kadın nüfus ya da ne kadar erkek nüfus var bunu gösteren bir grafiktir değerli arkadaşlarım. Normal şartlarda bir nüfus, bir ülkenin nüfusu yaşlarına göre şunlara ayrılır değerli arkadaşlarım. sıfır on dört yaş aralığı, burada da görüldüğü üzere çocuk nüfusu anlatır. on beş altmış dört yaş arası yetişkin nüfus, aktif nüfus, ekonomiye katkıda bulunan nüfustur. altmış beş ve üstü yaşlı nüfusu anlatır bize. Bu üç grubun toplam nüfus içerisindeki payları da değerli arkadaşlarım, ülkelerin gelişmişliği, sosyal ekonomik durumları hakkında bize fikir vermektedir. Örnek olaraktan eğer sıfır on dört yaş grubu fazlaysa, burası fazlaysa eğer bu ülke geri kalmış ülke olmuş olur. Neden? Çünkü nüfus artış hızları, nüfus artış hızı fazla olduğu anlamı, anlamı çıkar. Nüfus artış hızının fazla olması da bir ülke için istenmeyen bir durum olduğu için ekonomi üzerinde büyük ağırlık teşkil edeceği için geri kalmış ülke olur. Bir nüfus piramidinin altındaki, yani tabanı bu şekilde genişleyen bir e, grafik çiziyorsa eğer, bir durum söz konusuysa çocuk nüfus fazladır anlamındadır. Bu da direktmen o ülkenin geri kalmışlığına işaret eder. Başka bir şey daha, altmış beş yaş üstü nüfusun fazla olması bu sefer de ülkede sağlık ve bakım şartlarının iyi olduğu anlamına gelir ki bu da buranın gelişmişliğini anlatır bize.
Ee, yaşlı bağımlı nüfusun fazlalığı nedir? Gelişmişliği anlattı. Şimdi az önce de söylediğim gibi yaşlı nüfus ile çocuk nüfus bir ülkede bağımlı nüfustur. Bağımlı nüfus. Nedir bağımlı nüfus? Bu iki, bu iki bölüm çalışmayan, üretmeyen, gelir getirmeyen gruptur. Nereye bağımlıdır? Yetişkin nüfusa bağımlıdır. Bu iki bölüm ne kadar fazlaysa ekonomi üzerinde yük olarak görülmektedir. Onun için çok arzu edilen bir durum değildir. Peki bir nüfus piramidine bakarak hangi bilgiler bulunabilir? Burada da görüldüğü üzere toplam nüfus miktarı. Peki toplam nüfus miktarını piramidin neresine bakınca anlıyoruz? Bunda piramidin taba-, tamamına bakacağız. Nüfusun toplamını ifade ettiği için bu ne kadar genişse, ne kadar genişse bu tarafa doğru ne kadar genişlemiş ise o kadar toplam nüfus miktarı fazladır. Örneğin Çin'in nüfusu ile İsviçre'nin nüfusu aynı olmadığı için piramitlerin genişlikleri de aynı değildir. Kadın ve erkek nüfus oranlarına baktığımızda ise zaten nüfus piramidi yaş ve cinsiyet üzerine kurulu olduğu için bunu anlamak mümkündür. Şunun tamamı, buranın tamamı erkek nüfusu, buranın tamamı da nedir? Kadın nüfusu göstermektedir. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı ise burada görülen yatay e, sütunlar bize bunları göstermektedir. Aynı zamanda yatay nüfus, e, yatay sütunlar arasındaki farklar da bize ölümü anlatır. Bunu da söyledik. Aktif ve bağımlı nüfus. Aktif nüfus dediğimiz e, şey, bağımlı nüfus sıfır ile on dört yaş arası, yani şu grup. Temizleyelim önce şurayı. Bir dakika. Evet. sıfır on dört yaş aralığı şu grup çocuk bağımlı nüfus diye geçer. Burası da altmış beş ve üzerindeki nüfusta yaşlı bağımlı nüfus diye geçer. Bunlar bağımlı nüfuslar. Aktif nüfus ise şu ortadaki büyük kısımdır. Yani on beş ile altmış dört yaş aralığını anlatır bize. Doğum oranlarındaki artış ve azalış, bunu anlamanın tek yolu, tek yolu piramidin tabanıdır. Burada olduğu gibi piramidin tabanı daralmışsa eğer nüfus artış hızı azalıyor. Ya da burada şöyle genişleyen bir grafik çizmiş olsaydı o zaman bu da nüfus artış hızı fazla oluyor anlamına ulaşırdık.
Ülkenin gelişmişlik düzeyi ise piramidin genel şeklinden anlaşılır ve özellikle de tabanından. Burada olduğu gibi daralan tabanı daralıyorsa bu gelişmiştir. Tabanı genişliyorsa bu da geri kalmıştır diyoruz değerli arkadaşlarım. Nüfus piramitleri genel olarak burada da görüldüğü üzere beş tip nüfus piramidi şeklinde ayrılır. Birincisi kenarları içe dönük üçgen piramittir. Bir diğeri düzgün üçgen, yani geniş tabanlı üçgen, asimetrik üçgen, arı kovanı ve çan şeklindeki piramitlerdir. Öncelikle şöyle bir şu kaba sınıflandırmayı bir yapayım. Şu iki grup, bu iki grup gelişmiş ülkeyi anlatır bize. Bunlar gelişmiş ülkelerde var olan piramittir. Burası nüfus artış hızı azalmaya başladığı için bu gelişmekte olan grubu temsil eder. Bunun ikisi de haliyle geri kalmış ülkeyi anlatır. İkisi arasındaki fark ise ölümlerdeki azalmalardır. Ölüm azalınca bir diğeri olur, ölüm fazla olursa bir diğeri olmuş oluyor. Biraz daha detaya inelim şimdi. Burada görüldüğü üzere kenarları içe çökmüş olan bir grup görüyoruz. Diyor ki doğum ve ölüm oranlarının fazla olduğu az gelişmiş ülkelere aittir. Bir kere doğum oranının fazlalığını direktmen grubun altından, yani piramidin tabanından, ölüm oranlarının fazlalığı ise şuradan biliyoruz. Her sütun arasındaki farkın oldukça fazla olmasından anlıyoruz. Mesela otuz beş otuz dokuz yaş grubundaki bir vatandaş, şöyle düzgün çizebilirsem, buradaki erkek nüfus neye denk geldi? Aşağı yukarı iki yüz altmış bine denk geldi. Halbuki yeni doğan erkek nüfusa baktığım zaman nedir? Ee, bir milyon erkek çocuk var. Ama bu, bu bir milyon erkek çocuğun otuz beş yaşına ne kadarı gelecek derseniz ancak iki yüz yetmiş bini. Geri kalan nedir? Ölümdür. O nedenle burada ölüm de bu anlamda çok fazla olduğunu görüyoruz. Ee, piramidin üst kısmının dar olması ise yaşam, ortalama yaşam süresinin azlığı ki bu geri kalmış e, ülkelerin nedir? Az gelişmiş ülkelerin en temel özelliğidir. E, ölüm fazla olduğu için yaşlı nüfus nedir? Haliyle azalmaktadır. Yaş, bu geri kalmış ülkelere de Afrika ülkelerinden Angola, Burundi ve Benin gibi ülkeler örnek veriyoruz.
Düzgün üçgen piramidindeki şekle baktığımız zaman burada da doğum oranlarının yüksekliği aynen korunurken yalnız ölüm oranları azalmış. Ölüm oranlarının azalması bize sağlık şartlarının biraz daha iyileştiğini anlatır. İyileştiğini anlatır. O nedenle az önceki ülke piramidi ile şimdiki ülke piramidini kıyaslarsan bu piramit bir tık daha üstte olduğunu, gelişmişlik adına üstte olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu tür ülkelerde nüfus artış hızı oldukça yüksek. Dediğim gibi sağlık koşulları düzelmeye başlamış. Bolivya, Filipinler, Hindistan başlıca bu grup ülkelerdendir. Asimetrik nüfus piramidi ise biraz daha özellikli bir piramittir. Zira bu piramidin tabanına dikkat ederseniz tabanı gittikçe ne yapmış? Daralmış değerli arkadaşlar. Eğer elimizi otuz otuz dört yaş aralığının altına koyarsak burada geniş tabanlı bir üçgen görmemiz mümkündür. Yani bu az önceki üçgene çok benziyor. otuz yıl önce nüfus artış hızları oldukça yüksekmiş. otuz yıldan önce yüksek tabi ama daha sonra nüfus planlamalarıyla, nüfusun kontrol edilmesiyle beraber ya da gelişmeyle beraber nüfus artış hızları gittikçe azalmış ve bu şekle dönüşmüş. Bakıyor diyor, ne diyor? Bakıyoruz, doğum oranında ciddi bir düşüşün görüldüğü ülkelere ait bir piramittir. Piramidin taban kısmına bakıldığında nüfus artış hızlarının hızla düştüğünü görüyoruz. Ülkenin gelişmişlik seviyesi, yani gelişmekte olan ülke grubuna bakıyoruz. Bu piramide ait ülkeler de Çin, Brezilya, Bangladeş gibi ülkeler olarak adlandırırız değerli arkadaşlarım. Çocuk ölümlerin de az olduğunu piramitler arasındaki farktan görebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Arı kovanı gelişmiş ülkelere ait bir nüfus piramididir. Buna baktığımızda ise bakın şuradan bir çizgi çekiyorum. Tam bin elli beş elli dokuz yıl önceki piramide bakıyoruz. Az önceki mantığı burada da işletirsek bu ülkede yaklaşık elli altmış yıl öncesinde geri kalmış bir ülke piramidine sahipken son elli yılda nüfustaki azalmaya paralel olarak günümüzdeki arı kovanı şeklini elde etmiş. Bu piramit gelişmiş ülkeye aittir. Bu piramidin temel özellikleri doğum ve ölüm oranları düşüktür. Doğum oranının azlığını yine aşağıdan, ölüm oranlarının düşüklüğünü ise yaşlı nüfusun fazlalığından anlıyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ortalama insan ömrü de oldukça uzundur. Bu da yaş nüfus miktarını arttırır. Bugün bütün Avrupa ülkeleri, İngiltere, A B D, Almanya vesaire gibi gelişmiş ülkelerin tamamı